Efendim? Tamam, geliyorum.
Ben eski Cumhuriyet Savcısı Selim Kara. Bu itirafı çocuklarımın akıbetimden muaf tutulması şartıyla veriyorum.
Neden tutuklandığımı, hatta tutuklandığımı bile bilmeyecekler. Bu koltukta bugün ideallerine ihanet etmiş, kendisini adaletin üstünde görmüş bir suçlu olarak oturuyorum. Birazdan anlatacağım. Bütün eylemleri bile isteye, kimsenin tesiri altında kalmadan tek başıma ifa ettim. Cumhuriyet Savcılığından istifa ettiğim gün Halil Sadi Sancaktar denen şahsı tasarlayarak kaçırdım. Cebir kullanarak Rize'deki baba evine götürdüm. Halil Sadi'yi önceden aldığım karar çerçevesinde masum eşimin kanının yerde kalmaması için infaz ettim. Evimin önündeki topraklık alana gömdüm. Cesedi, cesedi, cenazeyi orada bulabilirsiniz. Allah yaptıklarımı affetsin.